Evet, Uluğ Bey Timur'un torunu, Şahruh'un oğlu. O da aynı zamanda bir matematikçi. Dolayısıyla ilme ve bilime inanılmaz önem veriyor. Timurlu İmparatorluğu'nun gelişmesinde gerçekten çok büyük bir rolü var. Ali Kuşçu dönemin en ünlü matematikçilerinden biri. Miram Çelebi keza öyle. Gerçekten inanılmaz ve burada matematik dersleri veriliyor. O zamanki imkanlar doğrultusunda. Güzel bir müze yapmışlar. Evet, burada <clears throat> görüyorsunuz devasa bir Kur'an var. Dev gibi, şöyle elimi koyayım. Perspektifi görün. Evet. Uluğ Bey Medresesi'nin içinde bunlar var. Ve burada da çok güzel tasvir etmişler. Gene burada da dua ederken görünen kişiler, müderris ortadaki ve öğrencileri diye yazıyor burada.
Ustoz mana shu yerga o'tish
İki gruba ayrılmışlar.
Kavushlar
Mantık ve filozofi. Mantık ve filozofi diye iki gruba ayrılmışlar. Ve ortadaki müderris de eğitim veriyor.
Benimcha. Kitoblarni qara. Choynak bor. Yo'q. Qarang, kitob.
Evet, burada da Mirza Uluğ Bey'in hocası Hoca Kürt sağ tarafta. Alişer Navoi in the middle, yani ortadaki Alişer Navoi çok ünlü bir şair ve yazar. Her yerde Özbekistan'da heykellerini görebilirsiniz. Sokaklarına ismini veren görebilirsiniz. Ve sol tarafta da onun arkadaşı Mevlana Muhammed Alim burada.
İlginç.